Arkadaşlar herkese merhabalar, iyi çalışmalar. Logaritma fonksiyon grafik verildi. F27 ifadesinin değerini istiyor. Normalde biz burayı x ekseni, burayı y ekseni olarak aldığımızda bunu nasıl yazacaktık? Şu logaritma x ve logaritma y'yi görmesek diyecektik ki y eşittir eğimi 1, 2, 3, 4, 4 bölü 3 x, 4 bölü 3 x artı 1. Fakat benim elimde x ve y'ler yok. Onların yerine logaritma x ve logaritma y var. O halde ben y gördüğüm yere logaritma y 4 bölü 3, x yerine logaritma x artı 1 yazarım. Benim aslında denklemim buymuş. O halde diyor ki bana f27 nedir? Logaritma fx 4 bölü 3 logaritma x artı 1 yazalım. Logaritma f 27 eşittir 4 bölü 3 logaritma 27 artı 1 logaritma f27 4 bölü 3 logaritma 27 3 üzeri 3'tü. 3'ü başa attım. 3'ler gitti. Burası 4 çarpı logaritma 3 artı 1'i de logaritma 10 olarak yazdım. Şimdi bu 4'ü bunun başına atarsam logaritma 3 üzeri 4 artıyı da tabanlar aynı olduğu için çarpı olarak yazarsam burası logaritma 810 yapar. Bu eşitlik logaritma f27'ye eşitti. Logaritma f27 eşitti. Demek ki f27 arkadaşlar 800 olmuş. Güzel bir soruydu. Cevabımız Denizli.